Ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Nokta. 185. ayet bitti. Ama Allah'ın sözü bitmedi. لَتُبْلَوُنَّ ف۪ي اَمْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ. Sizin mallarınız ve canlarınızda sınamalar yapacağız. Hazır olun. Kim sırattan geçerse buyurmuştu ya Rabbim. Devam ediyor. Mallarınız ve canlarınızda hazır olun. Ve bitmedi. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا اَذًا كَس۪يرًا. Ve müşriklerden, Hristiyanlardan, Yahudilerden pek çok propaganda dinleyeceksiniz. Hazır olun Allah buyuruyor. O zaman yukarıdan sayalım. Ne buyurmuştu Rabbim? Herkes ölecek, çare yok. Herkes karşılığını muhakkak bulacak. Cehennem ateşinden kurtulan cennete girecek. Bütün bunlar için bilin ki dünya hayatı bir tuzaktır. 4. 5. Muhakkak mallarınız ve canlarınız tehdit konusu olacak. 6. Ve müşriklerden, kafirlerden sürekli propaganda dinleyeceksiniz. İmanınızı ayıplayacaklar. Namusluluğunuzu ayıplayacaklar. Namazınızla alay edecekler. Gürültü edecekler. Allah görecek. Canın tehlikedeyken şehadete hazır mısın görecek. Malını Allah yolunda infak edip edemediğini görecek. Bitmedi ama. وَلَتَسْمَعُنْ. Ve müşrikler senin dinine sataşırken, İslam'da kol kesiliyor, zinaya şöyle ceza veriliyor, haklara, hürriyetlere aykırı, bu ne biçim İslam, kabadır diyecekler. Eriyip erimeyen bir imanın olduğunu da görecek Allah, çare yok. Sadece Uhud'da şehit olma meselesi değilmiş demek ki. Bir de ne varmış işin ucunda? Radyodan, televizyondan, internetten şeriatına saldırılırken senin, Ayşe anana iftira edilirken sen nerede, hangi imanla ayakta duruyorsun? Bunu da görmek istiyor Allah. Hiç çare yok. وَاِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّكُوا. 186. ayet bitiyor şimdi. وَاِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّكُوا. Dayanabilirseniz, takvanız bozulmazsa, فَاِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Büyük adamların işleri bunlardır işte.
Mal, can ve propaganda kulaklarına bomba sesi gibi kötü kötü haberler dayandığında, asıldığı, kesildiği, yıkıldığı, dağıldığı, şöyle oldu, böyle oldu, hocaları böyle, hacıları böyle, Kur'anları böyle, propagandaları böyle, İmam-ı Azam'ın fıkhı kötüymüş de şu böyle yapmış. Allah 1400 senelik ümmetinin servetini 14 kelimeyle yok sayan münafığı, zındığı dinlediğin zaman, enerjin senin erimiyorsa, ben Allah'la beraberim, mağlubiyet nedir bilmem diyorsan, fe inne zâlike min azmil umur. Sen o zaman kazanırsın.